Arkadaşlar herkese günaydın. Biliyorsunuz bu hafta Yunan'da sailing trip'teyiz. Yani Yunan'ı yelken tekneyle geziyoruz, öyle diyelim, adalarda. Yani 6 senedir burada gezen biri olarak bir konuya aydım dün. Onu sizlerle paylaşacağım. O da şu, Amorgos'a falan gittiğimizde de aynı şey olmuştu. Adamlara ücret öderken konuşmuştuk. İkinci günden sonra biz discount'a giriyor falan gibi bir şeyler söylemişlerdi. Halbuki öyle değilmiş konu. Oradaki kadın bize izah edememiş Amorgos'taki. Buradaki Anastasia izah edebildi. Ben de aymış oldum. O yüzden sizler de belki bilmiyorsunuz diye paylaşmak istedim. Şimdi biz de mesela teknenin kalışını gecelik olarak değerlendiririz ya, işte 6'sında geldin, 6'sı 7'si 2 gece kaldın, 2 gece ödersin gibidir. Burada öyle değilmiş. Direkt takvim gününe bakıyorlar. Yani mesela 6'sında geldin, 7'sinde çıkacaksın. Bugün geldin, yarın çıkıyorum diyorsun. 6'sında geldin, 7'sinde çıkıyorsan o zaman 2 gün kullandığı için bir kere 2 günlük kafadan parayı ödüyorsun. Ama 3. gün mesela biz toplamda burada 3 gün kalacağız, kalmış olacağız. Çünkü 6, 7, 8, 8'inde buradan çıkacağız. Örnek veriyorum. Burada biz 8'inde çıkacağımız zaman 31 euro ödüyoruz. Halbuki günlüğü 10 euro. Yani ben sadece 6'sında gelsem, 6'sında çıksam, hemen gelsem, o gün kalsam çıksam, gece kalmasam yapacağım. Yani 7'sine geçmesem gün olarak sadece 10 euro para ödeyeceğim. Ama 6-7 yani 6'sında geldim, 7'si sabah çıkacağım dediğin anda 2 gün ettiği için direkt 20 euro diyorsunuz. Dolayısıyla 3. güne de girdiğinizde bu sefer o 20 euro 40 euro olmuyor. Bizde mesela gecelik olarak hesapladığımızdan düşünün 40 euro olması lazım. Öyle olmuyor, 30 euro oluyor. Neden diye sorduğunuzda işte kalender hesabı, yani takvim günü üzerinde hesap ettikleri için aslında böyleymiş. Ben de bugün aymış oldum. Size de bilgi <laughs> vermek istedim. Dolayısıyla ilk gelişinizde bir gecelik kalışınızda bile 2 gün parası ödemiş oluyorsunuz. Bir balıkçımız. Tuttun balıkları. <laughs> Balık tutma gelmiş. Hadi 1, 2, 3 başlıyorum ben. Konsantre oluyorum. Cümleyi toparlıyorum şimdi. <laughs> Hadi.